T V yüz izleyicileri yeni yıla Alfapetek Yılbaşı özelle giriyor. Eğlence ve bilgi dolu bir akşam sizleri bekliyor.
Alfa Petek'in şampiyonları yarışacak. Tutamıyorum kendimi, şımarıyorum.
Ekranların sevilen ismi Ali İhsan Varol, bilgi ve eğlenceyi bu kez çok özel konuklarıyla sizlerle buluşturuyor. Alfapetek Yılbaşı Özel bölümünde İllegal Hayatlar Meclis filminin yaratıcıları, röportaj adam Mahsun Karaca
Bu anlattıklarında tuhaf olan bir şey mi var?
Yok mu?
Yo, illegal hayatlar.
ve başarılı yönetmen Cenk Çelik'i ağırlıyor.
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Kahkaha, eğlence ve rekabetin eksik olmadığı Alfapetek Yılbaşı Özel bölümü Salı akşamı T V yüzde.